Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hesap hediyeleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Sabahleyin videomuzda duyurusunu yaptığımız iki tane hesap için iki tane arkadaşımızı seçeceğiz ve bu hesapları kendilerine hediye edeceğiz. Dün bir etkinlik başlattık. Hesap hediyesi etkinliği diyebilirim. Birçok arkadaşımız kanalımızdan yedek hesaplarını bana ilettiler ve hesaba ihtiyacı olanlara vermemi istediler. Dün itibariyle başladık buna. Her gün ikişer tane olmak üzere hesapları, bana gelen hesapları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sadece videonun altına yorum yazmak yeterliydi. Bu sabahki videoda iki tane hesap paylaşmıştık. Eğer bu hesapları istiyorsanız bu videonun altına yorum yazmak yeterliydi. Yarın sabah, diğer günlerde de gelen hesapları ben paylaşmaya devam edeceğim. Hafta sonu yaklaşık 10 tane hesap gelmişti. Sonrasında yine birçok arkadaşımızdan mailler geldi. Henüz daha geri dönüş yapamadıklarım da var. Hepsini bir an önce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hani ben burada aracı gibiyim. Hediye veren arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hesaba ihtiyacı olan arkadaşlarımıza hızlı bir şekilde takdim etmeye çalışacağız. Ve bu sabah iki tane hesap paylaşmıştım. Birincisi buydu. Eren Biliş arkadaşımızın hediyesi. Ve ikinci hesaba bakalım. 4-3-1-2 dizilişiyle oynayan Miraç arkadaşımızın hediyesiydi. Öncelikle ilk hesabı kazanan arkadaşımızı belirleyelim. Bu arkadaşımızı bu videonun altına yorum yazan arkadaşlarımızdan birisini rastgele seçerek hediye edeceğiz. Şimdi hemen paylaş diyelim. Videonun linkini kopyalayalım. Hızlı bir şekilde tamamlayalım. Bu hesabın sahibini seçelim. Hemen buraya geldik. Şuraya linki yapıştıralım. Yinelenen kullanıcıları filtrelesin. Her yerde reklam var. Reklamları da kapatalım. Şuna tıkladığımızda yorumları listeleyecek. Bir kullanıcı birden fazla yorum yazdığında sadece bir yorumuna bakıyor. Örneğin 10 tane yorum yazdıysa bir yorumu alır. O diğerlerine bakmayacak. O yüzden filtrelemeyi gerçekleştiriyor. Toplam yorum sayısını bulsun. 3469. 3469 kişi arasından hesabın sahibini seçelim. Hediye edeceğimiz arkadaş şu an geliyor. Yavuz Han arkadaşımız hesabı HA'bı istiyorum yazmış. S yerine almış orada. Aynen yorumunu da görüntülüyor site bize. Bu şekilde yorum yazdı diye. Yavuz Han arkadaşımızın hesabına bakalım. Hakkında kısmını da gösterip aynı isimde farklı kişiler de olabiliyor. 9 Mart 2018 tarihinde açılmış. Yavuz Han arkadaşımıza giden hesap bu. Hayırlı uğurlu olsun. Eren Biliş'in hesabı kendisine gitti. Şimdi Miraç arkadaşımızın da hesabı için bir arkadaşımızı seçelim. Hemen geldik buraya. Başka bir kullanıcı seçe tıklayalım. Farklı bir kullanıcı seçsin. Haydi bastık gitti. İkinci hesap Yunus Miroğlu arkadaşımıza gidiyor. Hesabı istiyorum yazmış kendisi yorum olarak. Hemen hesabını gösterelim.
Açılsın, hakkında kısmına bakalım. 21 Ocak 2022 tarihinde açılmış bu hesap. Abone ol diyelim. Karışıklık olmasın. Hesaplar bu iki arkadaşımıza gitti. Hediye eden arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana gelen hesapları da her gün bu şekilde vermeye çalışacağım arkadaşlar. Olabildiğince hızlı çekmeye çalışıyorum videoyu. Kısa tutmaya çalışıyorum. Hesabı alan arkadaşlar da bu videonun altına geri dönüş yaparlarsa ben de kendilerine ulaşacağım. YouTube bazen Instagram adreslerini falan göstermiyor. Yorumları silebiliyor. Arkadaşlarımız yorum yazdığında lütfen kontrol etsinler. Bir arkadaşımıza dün hemen hediyesini verdim ama diğer arkadaşımızın yorumları gözükmüyordu. Bugün kendisine ulaşabildik, geri dönüş yaptı. Hediyesini teslim ettik. İki arkadaşımız Yavuzhan ve Yunus Miroğlu da geri dönüş yaparlarsa en erken sürede hesapları kendilerine iletirim ben de. Hesabı veren arkadaşlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Sizlere iyi akşamlar arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.